Herkese merhabalar, Patsuan TV'ye hoş geldiniz. Ben Yiğit. Bugün yepyeni bir seriyle karşınızdayım. Muhtemelen böyle bilindik bir seri yapmamı çok uzun zamandır bekliyordu bazılarınız. <laughs> Ve nihayet Karadul meydan okumasına başlıyoruz. Hazırsanız tanıtım bölümü başlasın. Evet, gördüğünüz üzere Henford on Bagley'deyiz. Bildiğiniz üzere bir CAS yarışması yapmıştım. Bu yarışma için simler gönderdiniz siz de. Çok çok teşekkür ediyorum gönderdiğiniz simler için. Hepsi birbirinden güzel gerçekten. Yani ben kendim oylarken de bayağı bir sıkıntıya girdim. Jüri neler çekti bilemiyorum gerçekten. <laughs> Çok güzel şeyler yapmışsınız. Hepinize önceden çok teşekkür ediyorum. Yarışma sonuçlarını da açıklamadan önce biliyorsunuz yarışmayı 3 dilde yaptım. O yüzden İngilizce ve Japonca girişler de yapmak istiyorum. Herkes anlayabilsin diye. Ondan sonra da sonuçları açıklayacağım. Müsaadenizle kısaca hemen bir giriş yapayım. Hello everyone, welcome to PatsuanTV. It's Yiğit. In today's video, I'm gonna start a very popular challenge which is called Black Widow Challenge. This is a very common let's play, and as you know, I'm doing something else usually. Like when I'm doing a let's play, it's usually something out of ordinary. I never tried the ones that everyone is trying, so this is going to be my first. And as you know, we were doing a CAS competition for that, and there were like 15 amazing candidates to become the Hellen Ford, which is the main character of this series. I really liked all of the characters that you have submitted this competition. Of course, there is only one winner. <laughs> I'm gonna announce that a bit later. Please wait a little. 皆さんこんにちは。PatsuanTV へようこそ。イータと申します。よろしくお願いします。で、今回のチャレンジとしては、カラドルと書いておきましたんですけど、そのカラドルというのは、Black Widow Challenge と英語でも名乗ってるパンダゲームズのパンダさんが未亡人チャレンジと言ってるチャレンジのことです。で、それに対して、シム作成の競争が行いました。15人のヘレン・フォードを見て、すごく驚きました。なんて、なんか美人ばっかりと思って。 <laughs> ご参加いただき、いろいろありがとうございました。すごく素敵なシムばっかでした。で、今回のエピソードだけで、ちょっと日本語でも話して、その競争の勝利を受け取った人の発表をしたいと思います。もうちょっと待っておいてください。で、このチャレンジのビデオは全部トルコ語でする予定なんですけど、ですからこの動画の一部が日本語だけになって、これからのアップロードし続ける予定の動画は全てはトルコ語になります。このチャレンジを見たい、続きを見たいと思ってくださってる皆さんは、ぜひ自動の字幕を使ってコメントもよろしくお願いします。では、gelelim ilk 5'i açıklamaya. <laughs> Bildiğiniz üzere ilk 3 kişiyi seriye katacağımı söylemiştim. Yani ikinci ve üçüncü kişiyi başka serilerime de katılabilirim diye söylemiştim. Ama birinci olan karakter sadece bu serinin ana karakteri olacak. Hellen Ford olacak. Helen Ford'un kim olduğunu bulmaya çalışmıştık. Helen Ford'un hikayesini aşağıya koyacağım. Instagram'da paylaştığım bir post var. Oraya yazmıştım. Oradan kontrol edebilirsiniz merak ediyorsanız. Let's come to the top 5. The fifth contestant came from Amy the Sailor. Congratulations. <laughs> You got 61 points. Amazing. Beşinci olan katılımcı Amy the Sailor tarafından gönderildi. Instagram üzerinden 61 puanla tebrik ediyoruz kendisini. インスタからお参加いただいた Amy the Sailor さんのシムが61点で5位になりました。おめでとうございます。 <laughs> Evet, dördüncü karakterimiz Twitter üzerinden Cherry adındaki kullanıcı tarafından gönderildi. 62 puanla. The fourth character got 62 points and Cherry from Twitter sent this amazingly beautiful character. And I'm congratulating you too. 4位は Twitter から Cherry さんのシムでした。62点です。おめでとうございます。続きは、üçüncü olan karakter PatsuanTV. Yeah! <laughs> Gerçekten ben şok. Yani jürinin arkadaşım olması filan bunlar etkili olmuş olabilir tabii ki ama olmaması için elimden geleni yaptığımı düşünüyorum. Yani özellikle dedim herkesi eşit alın, zaten benimki fasulyeden diye bahsettim. Ona rağmen üçüncü oldum. Bu bana biraz CAS konusunda biraz güven verdi yani. Hani o kadar da kötü değilmişim oldum. O yüzden çok çok teşekkür ediyorum oy kullanan herkese. <laughs> 64 puanla 3. oldum. Zaten puanlar yakın yani birbirine, öyle çok şey, yalandan 3. oldum gibi bir şey. Ama çok teşekkür ediyorum gerçekten. Beğenenler, hatta böyle çok çok sevenler falan vardı. Onlara da çok çok teşekkür ediyorum tekrar. And I became the third one. Yes. <laughs> I need to admit that like maybe the points were kind of biased because the jury is from my friends and their votes were the most effective. But as you can see, I became the third and the points were not that different already from the fourth one or fifth one. I don't think I was super successful, but that definitely gave me a motivation <laughs> in making Sims. I won't be saying anymore that I'm so bad at making CAS, I think. で、3位は自分になりました。イェーイ PatsuanTV でした。 <laughs> で、64点で3位になって、でもそれは、なんか知った通り、陪審がいて、その陪審は私の友達の6人でしたから、それの影響でなんかポイントが上がったかなと思いました。なんか今までシムを作るのは自信があんまりなかったですけど、これからガンガン作ろうと思ってます。 <laughs> ちょっと自信が上がりました。投票にご参加いただき、PatsuanTV にポイントを上げて方々にいろいろありがとうございました。Gelelim ikinci sıraya. <laughs> İkinci sıra 67 puanla Lonneke oluyor. Tebrikler buradan kendisine Instagram'dan ve Twitter'dan da göndermişti. The second one becomes Lonneke with 67 points. I congratulate you. Your sim was amazing and it was raising the first runner all the time. It was super excited for me to watch and try to guess the outcome all the time for me. İkinci olan Lonneke birinciyle sürekli yarışıyordu.
<laughs> O yüzden böyle ben heyecanlı takip ediyordum yani, böyle 2 gün boyunca, o oyların geldiği 2 gün boyunca sürekli bir öne geçiyordu, bir öne geçiyordu. Bayağı heyecanlıydı benim için. Birinciyi de çok sevmiştim çünkü ikinciyi de çok sevdim. İkisini de serimde olması beni çok mutlu ediyor. 2位はインスタからロンネケさんです。で、彼女が作ったシムはすごく良くて、で、1位になったり、2位になったり、いろいろその場合がありましたので、投票の時、私一人でなんかすごく興奮しました。 <laughs> どっちが勝てると思って、すごくワクワクしながら投票に続きました。Ve birinciye geliyoruz. Let's come to the winner. で、勝利してるシムを作成した人は <laughs> The Sims Storybook! Yay! <laughs> Tebrikler. おめでとうございます。 Congratulations. Your sim is going to be here. Since we are talking in English, I'd like to talk in English at first. Hellen Ford is ready to Black Widow people. <laughs> So I especially like the part that she is a spellcaster, because there were only 2 or 3 participants that were spellcaster in this competition, and she is one of them. I am so glad that she is spellcaster. I think it will increase the spiciness of this series. As you know, in the PatsuanTV, we never do the challenges according to how they were supposed to be. So I'm trying to add some spice in it all the time, and in this one we will also add some things, and this became an extra for that. I'm really, really glad that this sim is selected. Thank you very much everyone who joined the poll, and I hope you enjoyed the competition overall because I enjoyed a lot, and thank you again. Herkese çok çok teşekkür ederim oyladığınız için. Bu simin seçilmesine çok sevindim gerçekten, çünkü böyle büyücü sim çok azdı katılanlar arasında. Onlardan bir tanesinin birinci olması beni çok mutlu etti açıkçası. 71 puanla birinci oldu. Gördüğünüz üzere birinci ile ikinci arasında da çok büyük bir puan farkı yok. Ve yani başta Lorneke uzun bir süre birinci gitti aslında. Çünkü jürinin puanı The Sims Storybook'tan yanaydı. Ama Lorneke'nin puanını siz daha çok yükseltiyordunuz sürekli. Benim de hani favorilerimden biriydi. Yani ikisi de favorimdi. <laughs> Ama Lorneke önde gidiyordu uzun bir süre. Yani jürinin puanı bile yetişmiyordu. Son anda böyle bir şekilde geçti yani. Hani ve böyle başladık. Helen Ford'a tabii ki de hemen bir ev yaptım. O evin speedrun'ı da yanında dönüyor olacak bir taraftan. Of course I made her a house by myself and the speedrun will be ongoing. It's a starter home. I just used her money, whatever she had as a starter money. Ve başlangıçta ne kadar parası varsa onu kullandım başta. で、勝利した人は The Sims Storybook というTwitter から tweet さんになります。イェーイ <laughs> で、71点で勝利しましたので、おめでとうございます。このシムのことですね。参加した方々のシムと比べれば、魔法使いの2人や3人だけがいて、その1人が勝利してるのはすごくないと思いました。 <laughs> この未亡人のチャレンジで魔法使いを主人公として使うのはすごく楽しみです。
で、もう一つのことは、ロンネケさんとチェリーさんのシムのことですね。その二人はサンマシノでペニピザスの隣の人になって、いとこになってます。 <laughs> ロンネケさんシムがペネロピー・フォード、その妹さんのとしてチェリーさんのシムがクレア・フォードになりました。 <laughs> で、その二つのシムもなんか関係ある人じゃなくてタウニーの一人と思いました。このチャレンジの中にいる人ですけど、主人公と関係はあんまりないと思います。As you can see, as I told earlier, my sim won't be counted as top 3, even if it's in top 3, and that actually happened. I'm kind of surprised. <laughs> And of course, the third one became Cherry's sim, actually. Congratulations again. And her sim and Loneke's sims, both of them are going to be in the series. They will be like four cousins to Hellen Ford. Their names are Penelope Ford and Claire Ford, and they will be in the series, but they will become only townies in this series. I don't plan to give the like main character role because we have a winner. But thank you very much for joining. There were like lots of amazing sims in this challenge and I enjoyed a lot. Thank you. Evet, bundan sonra hep Türkçe konuşacağım. <laughs> Gördüğünüz üzere Claire Ford ve Penelope Ford diye iki tane arkadaşımız var. Bunlar aynı zamanda kardeş birbiriyle. Bu kardeşler işte ikinci ve üçüncü olan kişi. Eğer açıklamalarda görmediyseniz gözünüzden kaçmış olabilir. Benim simim örnek bir simdi. Yani örnek dediğim Karadul olmaya örnek değil de hani öylesine ortaya atılmış bir simdi yani. Böyle biraz kendime eğlence olsun diye katıldım yarışmaya. Benimle bir ilgisi yok yani. O yüzden ben aslında üçüncü, benim simim ilk üçte olsa bile hani ilk üçte sayılmayacaktı. Böyle bir kural vardı. O yüzden asıl üçüncü Cherry'nin gönderdiği simdi. Onunla Loneke'nin gönderdiği simi hani böyle uzak kuzenleri şeklinde düşünüp San Myshuno'da Penny Pizzas'ın komşusu olacak şekilde yerleştirdim. Yani townie olacaklar. Çok bir etkileri olmayacak ama bizim asıl simimiz belli. Evet, simimizin kankası Bitter Yöreoğlu ve ablası tabii ki de Peyker Yöreoğlu. <laughs> Bunlar ikisi de townie olarak yer alacaklar tabii ki de. Aynı zamanda da Hellen Ford'u göstermek istiyorum. Evet, Hellen Ford gördüğünüz üzere bu şekilde yürüyen bir karadolumuz. Bu yürüyüş stilini de ayarlayan çok az kişi vardı. O yüzden yani bu kadar üzerine uğraşılmış bir simin kazanmış olması beni çok mutlu etti gerçekten. Özelliklerine gelecek olursak bu üç özelliğin sizin ayarlayabileceğiniz şeyler olabileceğini söylemiştim. Materyalistik olacak. Ya bu simler böyle yeni eşya istiyorlar sürekli. Yeni eşyaları böyle gidip aa çok güzel falan diyebiliyorlar. Böyle <laughs> özellikleri var. Onun dışında müzik seven birisi olacakmış. Helen Ford'un hikayesini bilen birisinin bunu eklemiş olması gerektiğini düşünüyorduk zaten. Jürideki arkadaşlarımla birebir konuştuğumda jüri birbirlerini tanımıyor çünkü.
Aynı zamanda da kötü bir karakter yapmış. Ben Hellen Ford'un kötü bir karakter olduğunu düşünüyor muyum? Düşünmeliyim aslında herhalde. <laughs> Ama çok da düşünmemiştim şimdi. Evet. Böyle sevdiği sevmediği şeyler var. Benim altımda görünüyor ama üstten çıkacak şekilde yapabilirim. Kırmızı ve siyahı seviyormuş. Onun dışında dekor veya müzikte sevdiği bir şey yok. Hobileri rol yapma, sağlıklı yaşam, gitar çalma, şarkı söyleme ve fotoğrafçılık. Fotoğrafçılık ben ekledim sanırım. Emin değilim. Buraya birkaç tane bir şey ekledim ben. <laughs> Neyi eklediğimden çok emin değilim. Ama fotoğrafçılığı ekledim. Çünkü fotoğrafla biliyorsunuz ilişkiler çok hızlı gelişiyor. O yüzden onları yapmayı tercih ediyorum. Şimdi günlük kıyafetlerini bir göz atalım. Bu Twitter'ın yaptığı kıyafetleri bir göstereyim önce size. Bu günlük kıyafeti 1. Bu günlük kıyafeti 2. Böyle.
Ishnisulius Tavas.
Böyle bu simin aynı zamanda biraz da masum görünmesi gerekiyor falan. Hani tam bir Ferhunde olması gerekiyor. <laughs> Aslında Hellen Ford'un adını Ferhunde Ford diye değiştirsek mi? Neyse. <laughs> Şimdi uydurmayayım, bir sürü hikaye yazmışken yeni bir şey uydurmayayım. Bu üçüncü kıyafeti ben verdim sanıyorum. Evet, ben verdim. Yeni paket çıktıktan sonra yeni paketin şeylerini de biraz ekleyeyim dedim. Bir de bu arkasındaki dövmeyi de tutmuş. Benim sevdiğim <laughs> dövmeyi aynısını koymuş. O da çok iyi. Onu da gösterecek bir tane saçı olsun istedim. Sonra davet kıyafetine geliyoruz. Davet kıyafeti bu şekilde. Kırmızı. Böyle bir kıyafeti var. Sonra atletik kıyafeti bu şekilde. Bence gayet hoş, uygun bir kıyafet. Yatak kıyafeti tabii böyle çok seksili. <laughs> Parti kıyafetine geçiyoruz.
Waby
Parti kıyafeti böyle, o da biraz seksili. Yine ana kıyafetine benziyor biraz. Benzer takıları kullanmış. Ama zaten benzer takıları başka bir şeyle kombinlemek falan mantıklı geliyor. Yani hani gerçekten karakterin daha dolu olduğunu gösteriyor. Bu da ikinci bir parti kıyafeti. Böyle biraz daha maskülen kıyafetlerle parti kıyafeti.
Bias Lord.
Bunu çok beğendim ben. Sonra yüzme kıyafeti bu şekilde. Bayağı seksi yine. <laughs> Çok seksi bir simimiz oldu. O yüzden seviniyorum yani. Bence güzel, uygun bir karakter Karadul'a. Aynı zamanda ruju da tabii ki de eksik olmamış. Hikayeye uygun bir şekilde. Yüzme kıyafetinde ben bir de gözlüksüz versiyonunu ekledim. Bunu başka simmer arkadaşlarımdan <laughs> görmüştüm. Çok mantıklı gelmişti. Aynı kıyafetin bir de gözlüksüzünü yapıyorlar falan. Onları ben de simlerime eklemeye başladım. Gözlüksüz, eldivensiz falan. Bana mantıklı gelmeye başladı. Öyle şeyler yapıyorum. Bu yaz kıyafeti. Yazında bu şekilde bir şapkası var. Bence Hanford on Bagley için çok uyumlu bir şapka bu. İkinci kıyafeti de bu şekilde. Burada ben böyle bir ayarlar falan yaptım mı bilmiyorum. Burada belki küpe falan bir şeyler değiştirmişimdir ama çok bir şey değiştirmediğime emin olmaya çalıştım. Soğuk hava kıyafeti de bu şekilde. Böyle hani at binmeye hazır bir şekilde. <laughs> Arsen Sultan'ın at çiftliğine götürmemiz lazım Helen'ı. Bunun dışında Karadul serisinin şartlarını aşağıya koydum. Okumak isterseniz nasıl bir seri, neler yapmamız gerekiyor filan. Hızlıca bahsetmem gerekirse bir simle evleniyorsunuz. Sonra evlenince bütün parasına el koyuyorsunuz. <laughs> Sonra bu simin evinde bir yemek partisi düzenliyorsunuz. O yemek partisinde hani şirin görünüyorsunuz insanlara. Ondan sonra da ertesi gün hemen aldatıyorsunuz simi. Hem de gözlerinin önünde. Ondan sonra da hemen o aldattığınız simle evlenmek için bir öncekini öldürüyorsunuz. <laughs> Çok korkunç. Bakalım neler yapacağım. Ben biliyorsunuz sim öldürmeyi hiç sevmem. O yüzden bu seride neler yapacağımı ben de merak ediyorum gerçekten. Evet, ev yapım videosu bir taraftan dönerken ben de size normal serilerden, normal bir Karadul meydan okumasının dışında beklemeniz gereken şeylerden bahsetmek istiyorum. Öncelikle değişiklikler şu şekilde. Yaşam uzunluğu normal olsun istemişler. Benim için normal bile çok kısa yani. <laughs> Simlerimin yaşlanmasına dayanamıyorum. Evet. O yüzden uzun yapacağım. Zaten bana çok anlamlı gelmiyor. Zaten yeterince zorlu bir challenge olacak benim için. İnsan öldürmek falan. Hiç hoş değil. Neyse. Hani zaten bağlandığım simleri öldürmeye odaklı olacağım. Benim için çok ağır bir meydan okuma yani. O yüzden bari ana karakterim ölmesindi. Evet. Karakter özellikleri gördüğünüz gibi aynı şekilde kalacak. Üzerlerine bir oynama yapmayı düşünmüyorum. Normalde 3 tane karakter özelliği verilmiş oluyor bu Karadul meydan okumalarında. Ama onunla ilgili bir şey yapmayı düşünmüyorum. Yani değiştirmeyi düşünmüyorum. Bence yaratan kişiye saygısızlık olurdu. Bir de hani zaten yaratan kişi belirlesin istediğim için öyle bir hikaye yazdım ben de. Bunun dışında sürekli sürekli düğün bana çok mantıklı gelmedi. Yani 10 kere 10 kişiyle evleneceğiz, 10 kere düğün mü yapacağız oldum. Bir de yani Helen bence işi böyle hızlandırmaya odaklanıp hani bir taraftan da çok böyle göze batmamaya uğraşan bir insan olur gibime geliyor. Ama bir taraftan da tabii meydan okumanın kurallarının içine etme diyenler olacaktır diye düşünüyorum. <laughs> O yüzden en az 5 tane düğün yapacağım. Önereceğiniz düğün mekanları varsa bana özelden veya Discord üzerinden ulaştırabilirsiniz. Bu meydan okumada karizma ve yemek pişirme yeteneklerinizin 10. seviyeye gelmesi gerekiyor. Ben buna gitarı da eklemeyi düşünüyorum. Çünkü gitar çalmak hep tutkusuydu ve böyle hep bir aklımda duran bir şeydi. O yüzden zaten uzun yaşamımız var. Hani ekstra bir challenge olarak bunu ekledim. Sanırım bu tam olarak böyle belirtilmemiş ama akşam yemeğinde en az gümüş madalya almanız gerekiyor ya etkinliklerden. Bu gümüş madalyayı almadan bir sonraki kocaya geçemiyoruz gibi bir şey yazmıyordu. Ama öyle bir mantık var anladığım kadarıyla. O yüzden onu o şekilde uygulayacağım. Yani hoş düşünülmüş bir kural bence. O yüzden onu olduğu gibi uygulayacağım. Mezar taşına düşülen notu Died by Black Widow, zaten İngilizcesi bile yanlış yani. <laughs> O yüzden onun dışında bir şey yazmayı planlıyorum. Üzgünüm. Aynı şeyi yazmayacağım. Bir de iki opsiyonumuz varmış. Ya evden eve geçebiliyormuşuz ya da aynı evi büyütebiliyormuşuz. Aynı evde kalabiliyormuşuz. Ben aynı evde kalmayı tercih ediyorum. Yavaş yavaş büyüteceğiz evi tabii ki de. Gördüğünüz üzere bir tiny home yapıyorum. Ama bu tiny home buff'ları da hani her seviyede, her evlilikte azalacak şekilde ilerlememiz gerekiyor bence. Normalde Karadul meydan okumasında ana karakterin çalışması yasak. Ama ben Dream Home Decorator paketini hiç incelemedim. Yani kendi başıma çok inceledim. <laughs> Size hiç göstermedim neler yaptığımı. Oynarken de aşırı zevk alıyorum yani. Henford on Bagley'deki bu Cottage Living'deki olaylar da ilginç. Yani ben de bu seriyle gözlemleyeceğim. Ama aslında Dream Home Decorator'da yapılanlar bana çok daha eğlenceli geliyor. O yüzden onları yapmayı tercih ediyorum. Ve hani paramızı olabildiğince harcayacağımız için zaten ev büyütmeye falan bence bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Yani böyle hani zaten aç kalmamızın filan bir anlamı yok.
Aç kalacağımızı da düşünmüyorum yani, hani çok az paralar falan gelmiyor yani, kimsenin aç kaldığını falan görmedim ben bu challenge'da. O yüzden bana böyle bir hani işe girmesin aman falan gibi bir şey çok mantıklı gelmedi. Bir de bu hani gelen işe göre işe gidiyorsunuz ya iç mimarlıkta. O yüzden hani çok paramız artarsa, çok paramız olursa işe gitmeyi veririz canım, ne olacak? <laughs> Bir dedikodu grubumuz olacak. Onları ilk bölümde görürsünüz. O dedikodu grubunun her pazar buluşması gerekecek ve Helen hani başından geçenleri arkadaşlarına anlatıyor olacak. Bu kadın grubu dışında Helen'ın herhangi bir kadınla iyi anlaşmaması gerektiğini düşünüyorum. Yani özellikle kötü bir şey yapmasına gerek yok ama iyi de geçinmesine gerek yok bence. Hani sadece erkeklerle işimiz var. <laughs> Bu arada her erkek bir potansiyel koca adayı. Eskiden olan kurallara göre sadece bekar erkeklerle evlenebiliyormuşuz. Ama bu eskiden sanırım bir sorun varmış oyunda. Eşinden ayrılan bir simin parasını alamıyormuşsunuz önceden. Bunların hepsini denedim, alabiliyorum. <laughs> O yüzden bir sıkıntı yok yani, kesinlikle alacağız. Her erkek potansiyel koca adayı. Helen'dan korkun. Bir de not düşmek istediğim bir şey tekrar, Bihter'le Peyker'in bizim bildiğimiz Aşk-ı Memnu hayatından başka paralel bir evrende yaşadığını düşünelim. Hani Bihter Peyker'le birlikte işte bir kasabaya göçmek istiyor ve hani hayatını sadece o Henford on Bagley'de takılarak geçirmek istiyor diye düşündüm. Bir taraftan işte iç mimarlık kariyerinde gelişirken Peyker'i de bebek bakıcısı yaptı. <laughs> Dedikodu günü tatil olacağı için herkes gelebilecek olacak. O yüzden bir sıkıntı yok o konuda. Bu video buraya kadardı. Lütfen beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Eğer zil tuşuna da basarsanız yeni video çıktığında anında haberiniz olur. Çarşamba ve cuma günleri seri videolarım geliyor biliyorsunuz. Pazar günü de canlı yayında inşalarımızı yapıyoruz. Ona katılabilirseniz çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Bye. Thank you very much for watching this video. Please don't forget to hit the like button and subscribe to my channel. And if you enjoy watching the contents, you can click the bell icon so that you can immediately know when there is a new video. I hope you're satisfied with the results and please let me know your thoughts in the comments. And the Sims Storybook, you should send me a direct message so that we can give you your prize for winning this contest. And I hope you have a great day. As you know, I have two Let's Play videos during the weekdays, Wednesday and Friday, and every Sunday we are doing builds together during the live stream. If you want to join me, you can just join me and we can talk to whatever language you want to talk. <laughs> Take care of yourselves and bye. 皆さんご視聴ありがとうございました。もしこのビデオと競争を楽しんでくれたら、ぜひチャンネル登録はおすすめです。ほぼトルコ語の動画を作ってますが、毎日曜日やってる生配信で何でも話せるから、 <laughs> 私たちに参加して一緒に Sims で建築をしようと思ってます。今回は日本語で見たい動画の考えとかあったら、ぜひコメントで書いてみてください。で、その時までよろしくお願いします。じゃあ。